Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberiz. Zamansız zamanı niyetlendiğim bakımlarımı günde bu son videom olan üçüncü videom olduğunu hatırlatmak isterim. Can dostlarım, sabahleyin sizlerle bir el falı, daha sonra da bir kahve yorumu paylaştım. Bu üçüncü ve son videomdur. Zamansız zamanı niyetlendiğim için denk geldiğinizde gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Niyetiniz niyetimdir. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek zamansız zamana niyetlendiğim kadın, erkek, genç yaşlı sınırlaması yapmadan baktığım genel bir yorumcuyum. Can dostlarım, bununla beraber özel danışmanlık vermekteyim. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsan yorumlara sabitlediğim WhatsApp numarasından yazarak bireysel danışmanlıklar hakkında asistanım Buse Hanım'dan bilgi alabilirsiniz. Eğer ki aklınıza takılan, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa, bu da bireysel danışmanlıklarla ilgili ise WhatsApp hattını kullanabilirsiniz. Ama bu videonun altına diğer yorumlara açık olduğumu bilmenizi isterim. Sevgi ve saygı çerçevesinde yürüttüğümüz bu konu, bu kanala gösterdiğiniz ilgi ve saygı için hepinize sonsuz teşekkürlerimi borç bilirim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Selam olsun sevgili takipçilerime diyerek harf seçerek yorumlara başlamak istiyorum. Can dostlarım, gösterdiğiniz ilgi özellikle canlı yayınım, yayınlara katılım arttığı için daha da odaklanmalar fazla oluyor. Yorumları okuyorum ve memnun kalmanız beni de memnun ediyor. Sen de niyetini dileğini tut, canlı yayına katılmaya gayret göster. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Ben ilk önce harf kesemi şöyle bir karıştırmak istiyorum. İlk harfim Rize'nin R'si. İkinci harfim Konya'nın K'si. Üçüncü harfim I ya da İ harfi. Dördüncü harfim S ya da Ş harfi. Beşinci harfim Edirne'nin E'si. Son harfim Diyarbakır'ın D'si diyorum. Aklındaki kişinin adında soyadında, senin adında soyadında varsa aldım kabul ettim demen, niyetime tabi olman yeterli. Ben şöyle önce sana bir fincanının içini göstermek istiyorum. Sen de o arada niyetlerini, dileklerini tut.
Ve güzel bir bakım olması için pozitif enerjilerini yolla can dostum. Haydi bakalım, hazırsan başlayabiliriz. İkili ilişkilerde gerilim var. İkili ilişkide gerilim yaşıyorsun. Sevgilinle alakalı. Aklındaki kişi, kalbindeki kişiyle aranda olumsuzluklar, kavgalar, sıkıntılar, küslükler, gerilimler görüyorum. Yalnız ilişkinizin kökleri çok sağlam. Onun için bu kırgınlıklara, küslüklere, dargınlıklara, gerilimlere hiçbir şekilde endişe etmene gerek yok. Çünkü dediğim gibi kökleriniz sağlam. Özellikle aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle niyetinde evlilik varsa evlilik olacak, birleşeceksin. Zaten evliyim abla, ayrılma aşamasındayım diyorsan tekrardan barışabilirsin. Çünkü kökleriniz çok sağlam. Eften püften, saçma sapan, ufak tefek detaylar, ufak tefek şeyler sizi ayrılığa götürmez. Zaten ayrıyız diyorsan da bil ki yeniden tekrardan başlama olabilir. Niyetinde varsa ilişkini yeniden kurtarmak, yeniden başlamasıysa aldım, kabul ettim demen yeterli. Canım benim, aynı çatı altında olduğun bir erkek, bir kişi hanede var. Hanenin bir erkeği bu. Hanede yaşayan bir erkek bu diyebilirim. Bu kişinin bir sıkıntısı ama sıkıntısının sağlık sorunlarıyla, sağlık problemleriyle alakalı olduğunu söyleyebilirim. Hanende erkek, oğlun veya ufak bir çocuksa da erkek detayı çok önemli. Sağlıkla ilgili sıkıntıları, sorunları gözüküyor. Biraz sizi yoracak. Çünkü onun birebir sağlık sorunlarıyla sizin ilgilendiğinizi ve onun çok üzerine düştüğünüzü söyleyebilirim. Onun için bu kişinin sağlık sorunlarıyla ilgili uğraşlarınızdan yorgun düştüğünüzü söyleyebilirim.
Ama çok merak edecek bir şey yok çünkü bu kişi ayakta. Sağlıklı bir kişi olarak görünüyor, bilginiz olsun. Yani merak etmeyin, sıkıntı yapmayın. Çünkü sıkıntı, hastalık sıkıntısı inşallah büyümeyecek. Aldım kabul ettim dediğinde hanendeki bu erkeğin sağlık problemlerinin bitmesine, düzelmesine niyet edebilirsin. Uzakta yaşayan birinden gelecek bir haberi. Şehir dışı da olabilir, ülke dışı da. Yalnız uzakta yaşayan biri bu. Alacağın haber onunla birlikte de şans kapılarının biraz da olsa aralandığını görmekteyim. Bir süredir görmediğin, özlediğin biri ise de yakında gelecek haberini, geleceğini, duyacağını müjdelemek isterim sana. Önce bu kişinin haberi gelecek, haberi gelmesiyle şans kapıların aralanacak. Eğer uzun süredir görmediğin detayı varsa bu detayın içinde bu kişiyle kavuşma, buluşma tekrardan geleceğini sana hatırlatmak isterim. Sürpriz bir şekilde ziyareti olabilir. Çünkü ya sürprizlerinden geliyor ya da kendisi sürprizli, bilgin olsun. Kafan karışık, kafan karışık, kalbin karışık. Karışık olduğu için de fincanın karma karışık çıkmış can dostum. Fincanında bir sürü bir sürü bulutlar çıkmış. Bir sürü hayalim var. Birden fazla. Bunların gerçekleşmeyecek haller olduğunu artık kabullenmişsin sen. Bence hiç öyle düşünme. Kafandaki bir sürü hayallerin tertemiz hayal bunlar. Rabbim sana istediğini verecek, hem de en kısa sürede yakın gelecekte hayallerine kavuşacağını sana müjdeleyebilirim. Maddi anlamda yaşadığın zorluklar telvelerimde çıkmış, yansımış, yaşanan zorluklar. Bunların üstesinden gelmek için de iki ayrı kişiyle birlikte bir konuşma yapacağını görmekteyim.
Bu konuşmalar senin hayrına geçecek diyebilirim. Bu konuşmadan sonra maddi fırsatlar önüne çıkacak. Maddi anlamda yeni fırsatlar doğacak diyebilirim. Bu fırsatları değerlendirmeli. Özellikle bu kişi, bu iki kişi sayesinde sabırsızlıklarından kurtulmalısın. Hayatında yeni açılan bir sayfa fırsatı da var. Bunu da göz ardı etmemelisin can dostum. Canım benim, birisiyle bir telefon görüşmen olacak. Hatta konuşman uzun uzun bir konuşma olacak. Bu konuşma aslında sana çok iyi gelmeyecek. Çünkü duymak istemediğin, pek de hoşlanmayacağın şeyleri duyacağını söyleyebilirim. Bu konuşmadan sonra fevri davranma, aceleci davranma, bir anda ani kararlar verme. Çünkü olumlu bir konuşma yaşamayacağını söylüyor benim bakımım. Uzun bir konuşma, can sıkıcı bir konuşma olacak. Sana uymuyorsa evrene yolla gitsin. Can dostum, güneş ışığı gibi apaydınlık, sapsarı bir kuşun görünüyor telvelerimde. Adeta kanatlarını açmış, süzülerek sana doğru geliyor. Çok çok güzel bir haber bu. Adeta aldığım bu haberle aydınlanacaksın. Adeta aldığım bu haberle çok ferahlayacaksın. Umut, mutluluk, neşe, eğlence hepsi seninle. Umut, mutluluk, neşe, eğlence hepsi birden hayatında etkisini göstermeye başlayacak. Tabii ki gelen bu haberle beraber. Özellikle aşk konusunda aklındaki kişi, kalbindeki kişiyle alakalı bir olumsuz durum yaşıyorsan, canını sıkan bir durum varsa, aklındaki kişi, kalbindeki kişiyle bir tartışma yaşadıysan, bu tartışma yüzünden bir gerginlik yaşıyorsan, doğru tavır gösterdiğinde tartışmanın son bulacağını ve düşünme şeklini değiştirdiğinde ona hak vereceğini söyleyebilirim.
Onun yerinde olsam ne yapardım? Bence bu sorunun cevabını düşün. Ona hak vereceğini, onun daha farklı beklentiler içinde olduğunu fark edeceksin kendini onun yerine koyduğunda. Aklındaki kişi kalbindeki kişiyle alakalı yaşadığın tartışma, kırgınlığın çözümünü bulacaksın yakın zamanda. Yakın zamanda kalp kırıklığı bitecek. Bu durumu atlatacaksın. Atlatman için destekçilerin olacağını da müjdeleyebilirim. Yaşadığın dargınlık, küslük, kırgınlık geçici bir durum diyor benim bakımım. Hanende de güzel bir aydınlanma var. Yaşanan bu aydınlanma haneye, evine ferahlık getirecek. Benim bakımıma gel- gelirken, niyetini, dileğini tut derken tutmuş olduğun dileğin iki vakte kadar gerçekleşeceğini sana müjdeleyebilirim. Özellikle bu dileği pek çok gönül dostumun hayatında çok önemli bir rol oynamakta. Tabii ki gerçekleşmesiyle beraber de hayatında tertemiz bir sayfa açılacak. Özellikle ilk yapman gereken gönlünü ferah tutman. Maddiyatla ilgili yaşadığın sorunlar ve var olan sorunlarından beraber büyük bir şey satın almayı, büyük bir şeye sahip olmayı düşünüyor olabilirsin. Bu düşündüğün şey büyük bir mal, büyük bir mülk, büyük bir şey olabilir. Ama düşüncelerde kalmasını istemiyorsan, yani e, sahip olmak istiyorsan olabilmek için daha detaycı, daha dikkatli ve e, daha çok hızlı çabalayarak gayret göstermelisin diyor benim bakımım. Yani isteklerini elde etmekte geri kaldığını söylüyor can dostum.
Niyetin, dileğin çabukluktan geçtiğini, hızlılıktan geçtiğini, acele etmeni gerektirdiğini söylüyor. Aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle niyetin barışmaksa, eğer kader kavuşmanızı isterse evren kalpleriniz arasında köprü kurmaya başlar. Sen aklının bir köşesinde hep bu dursun. Özellikle ilk günkü gibi aşık olmak istiyorsan, yani ikinizin de kadere inanıp beklemesi, emeğiniz varsa da buna saygı gösterilmesi gerekiyor. Yeni bir yola çıkabilirsin. Gittiğin yere gitmeye karar verirsen senin için önemli. Çünkü burası hayatının değişim noktası olacak. Ben senin kendinden çok fedakarlık verdiğini, çok feda ettiğini ve artık etmek istemediğini, uçurumun kenarında beklediğini görmekteyim. Özündeki, yüreğindeki acılarına çare bulacaksın. Işığın var, özellikle kalpteki yaralarına merhem olacak can dostum. Bu gece son gece, yani bu gece yatıyoruz artık. Sabah kalktığımızda yarın mucize dolu bir gün yaşamaya hazırlanarak günü bitirmeliyiz. İhtiyacın olan her neyse o şeyin sana doğru gelmesi için niyetini tutup yatmalısın. Senin için harika bir güne niyetlen. Mucizeler seninle olsun. yedi yüz yetmiş yedi mucizesini aldım, kabul ettim demen yeterli can dostum. Belalarının, sıkıntılarının defin olduğunu, hayatına bereket, şans, kader yüzünü güldürdüğünü söyleyebilirim. Şifalarım var. Şifaların dertlerin bitmesine vesile olacak. Özellikle yatmadan önce pek çok gönül dostumun dua ederek uyuduğunu ama Fatiha ve İhlas sureleri okumasını da tavsiye edeceğim. Bu dualar hem size sevap olacak hem de ailenize, sevdiklerinize karşı kalkan gibi sizi koruyacak.
Uzak olan şeylerin yakınlaştığını, yakın olan şeylerin de kolaylaştığını görmekteyim. Aldığım, kabul ettim dediğin tüm güzellikler bereketli, keyifli, mucize dolu olsun can dostlarım. Özellikle aşk hayatında olmasını istediğin şeylerin olduğunu, sabırla uzun süredir beklediğin bir dileğinin gerçekleştiğini ve buna sevinç gözyaşı döktüğünü müjdeliyor benim telvelerim. Aslında birbirinize kırgınsınız. Ama birbirinize bir o kadar da özleminiz çok diyebilirim. <coughs> Temiz bir kağıt, imzalık işleriniz varsa sözleşmeli, anlaşmalı, yer değişikliği, İnşallah hayırla temiz kağıdınızı imzalayacaksınız. Terazi, Başak, Akrep burçları için söyleyelim. Valizinizi hazırlayın. Eğer ki niyetinizde bir yolculuk varsa yolculuk size çok iyi gelecek. Özellikle gittiğin yerde bekleyen yüzünü güldürecek şeyler olduğunu söylemek isterim. Sana tüm samimiyetimle söylüyorum. Tüm kalbinle inandığın her şey yüzünü güldürecek. Ne ihtiyacın varsa şu an yürekten iste. Özellikle acele etme ve olumsuz düşünmeyi bırak can dostum. En kısa sürede olacak olduğunu bilmen dileğiyle olumlu düşündüğün her şey gerçekleşini bil, şükrünü bil ve olması için de doğru yolda inanarak devam et can dostum. Unutma ki mucizeler ansızın gelir. Ve sen mucizelere hazırsan mucizelere hazır olduğunu yorumlara sabitle. Çaba gösterdiğin emeklerinin karşılığını alma vakti gelmiş. Hızlı hızlı kararlar verdiğini, gelişmelerin olumlu yönde olduğunu, beşli vaatlerde gündeme geleceğini söyleyebilirim. İşte maddiyatla, parayla alakalı süreçlerde kararsızlıklarım varsa artık kararsızlıklarım bitecek.
Özellikle iş alanındaki yaşadığın kötü süreçlerin, kötü zamanların tamamen bittiğini söyleyebilirim. Özellikle ilahi güç seninle. İsteklerinin gerçek olmasını istiyorsan yüreğinde tut değil, dile getir can dostum. Bol bol yaz, bol bol tekrar et. Kalpten istediğin şeylerin gerçek olmasını istiyorsan önce inan, sonra tekrar et, sonra da bol bol yazarak evrene gönder can dostum. Özellikle benim abonelerime özel nitelendirmek istiyorum. Videomu buraya kadar izlediysen, benimle berabersen yedi gün içinde evrenden sana muhteşem, hiç beklemediğin harika sürpriz haberler gelecek. Bu habere hazır mısın? Beklediğin haber ne? Şöyle yorumlara bir sabitle bakalım. Huzur, sağlık, mutluluk, bereket keyfini yerine getirecek. Kendini iyi hissedeceğin bir sürece giriyorsun. Sevdiklerin yanında olduğunu ve sevdiklerinle kendini güvende hissettiğin olumlu detaylarda geliştiğini söyleyebilirim. Kabul ettiğim dediğin her şey seninle olsun. iki bin yirmi üç yılının başından beri olmayan her şeyin bir anda oldu müjdesini yaşayacaksın. Düşüncelerinin mucizesine inan, düşüncelerinin gücüne inan. Şu andan itibaren düşüncelerinle hayatında olmasını istediğin her şeye kendine çekeceksin. Ve her şeyin olduğu müjdesini yaşayacaksın. Evet can dostlarım, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden tekrardan görüşene kadar dediğimiz süreç yarın sabah dokuzda. Yarın sabah dokuzda canlı yayındayız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.